Nasıl gidiyor? <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, sağ olun. Ne var ne yok? İyisiniz. Allah razı olsun. İyiyim ben de. Nasılsınız? Ne var ne yok? Okula gidiyor musunuz lan? Okula gidiyorlar mı bunlar? Var mı? Gitmeyen yok değil mi?
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri çerçevesinde Edirne'den Kars'a oyuncak kampanyası düzenleyen GEA Arama Kurtarma Ekibi, Edirne Valisi Yunus Sezer'in daveti sonrası kente geldi. Menzilahir Mahallesi'nde etkinlik düzenleyen GEA Arama Kurtarma ekiplerine eşlik eden Vali Sezer, hem çocuklarla bir araya geldi hem de mahalle sakinlerinin taleplerini dinledi.
Katkısı, herkesin emeği, başta şehitlerimizin, gazilerimizin, onlarımızın, herkesin emeği var. Çocuklarımızı iyi yetiştireceğiz ki.
Çocukları için iş talebinde bulunan mahalle sakinleriyle sohbet eden Vali Sezer, ilerleyen günlerde İşkur tarafından bu konuda bir çalışma yapılacağını söyledi.
Tamam. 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 Ne? Ben senin hepsinin tedavisini yaptırırız biz ya, sıkıntı yok. Tamam, tamam, ne gerekiyorsa ben yaptırayım. Tamam.
Edirne'den Kars'a oyuncak kampanyası çerçevesinde gruplara ayrıldıklarını söyleyen GEA Arama Kurtarma Koordinatörü Umut Dinç Şahin, her Cumhuriyet Bayramı'nda farklı bir ili ziyaret ettiklerini ve çocuklarla buluşarak Cumhuriyet coşkusunu paylaşmak istediklerini belirtti.
Biz burada bir arama kurtarma ekibi oluşturmak istiyoruz ve aynı zamanda buradaki okulları ziyaret etmek istiyoruz. Esas niyetimiz Cumhuriyet Bayramı'nın kutlanmasını gerçekleştirmek, yüzüncü yılı Edirne'de ve Kars'ta aynı zamanda kutlamak. Tabii ki kalbimizin bir yanı dünyada yaşanan acılarla birlikte ama aynı zamanda buradaki çocuklarımızla birlikte buluşmak, onlarla birlikte olmak. Ee, sevgili valimiz e, Yunus Bey aynı zamanda eski AFAD Başkanı. Onunla seneler boyunca birçok yerde, birçok bölgede arama kurtarma ve insani yardım çalışmaları gerçekleştirdik. Ve e, biz de onu aradık. Dedik ki bu Cumhuriyet Bayramı'nda e, sizle birlikte olacağız. E, çocuklarımızla birlikte olacağız. E, o yüzden buraya geldik. Şimdi burada e, arama kurtarma ekipleri oluşturacağız ve onlarla birlikte çalışmalar gerçekleştireceğiz.
Dur abla.